Allah Azze ve Celle buna çağırıyor. Onun için Rabbimiz kitabında ne diyor? İnna Allah iştera minel mu'minin. Allah müminlerden satın almıştır. Neyi ahi? Cennet karşılığında canlarını. Subhanallah. Ondan sonra diyor ki, bakın Allah rızası için şu ifadeye dikkat edin. Subhanallah. وَلَوْلَا أَنْ أَشُقَّ عَلَى أُمَّتِي مَا قَعَدْتُ خَلْفَ سَرِيَّةٍ. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben ümmetim üzerine meşakkat olmasından korkmasaydım hiçbir seriyenin, yani hiçbir cihadın, hiçbir cihat çağrısının arkasında oturmazdım. Hani hepsine katılırdım. Hepsine teker teker katılırdım diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Peki bunu niye söylüyor ahi? Çünkü hepsine katılsa farz-ı ayn olacak ya. Sana rahmet olsun diye. Bize rahmet olsun diye, bana rahmet olsun diye. Subhanallah. Bakın bitmedi. Şimdi bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah'tan ne umut ediyor, neyi talep ediyor? وَلَوَدِدْتُ أَنِّي أُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Diyor ki ne kadar isterim Allah yolunda öldürülmeyi. ثُمَّ أُحْيَا. Ondan sonra geri diriltilmeyi. ثُمَّ أُقْتَلُ. Ondan sonra yine öldürülmeyi. ثُمَّ أُحْيَا. Ondan sonra yine dirilmeyi. ثُمَّ أُقْتَلُ. Ondan sonra yine Allah yolunda öldürülmeyi. Bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın temennisi ha. Yani bir sahabenin değil ahi. Ki sahabe bu edebi, bu ahlakı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den almıştır. Ahi Allah yolunda paramparça olmak için dua ediyorlar. Subhanallah, samimiyete baksana ya. Allah Azze ve Celle o samimiyetten bir parça da bize versin.